Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda partner okullar arasındaki işbirliği bölümü nasıl doldurulmalıdır? Bununla ilgili örnek bir yazı göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir kaynak gösteriyorum videolarda. Yine Tuğba hocamın bizlere verdiği webinarda ortak okullar arasındaki işbirlikte kırmızıyla yazılan yerlere dikkat edelim. Burada bakın, karışık öğrenci takımları oluşturulmalıdır. Birbirine bağımlı ülke takımları olabilir. Bunların örneklerini proje üzerinden göstereceğim sizlere. Aktiviteler etkileşimli ve çapraz aktivite olmalı. Öğretmenler arasında görev dağılımı olmalı. Tüm ortaklar bilgi alışverişinde bulunmalı. İşbirliği çerçevesinde bir ortak ürün olmalı. Normalde ortak ürün olmadığı takdirde yani maalesef kalite etiketi ödülü alma şansınız yok. Onu söyleyeyim. Çünkü ortak ürün illaki her projede oluşturulmalı. Onu söyleyelim. Peki bu ortak okul arasındaki işbirliği nasıl sağlanıyor? Bakın burada yazıyor aslında. TwinSpace'te forum kullanımı, proje günlüğü kullanımı yani ana sayfamız, twinspace Live alanda chat yapma, sohbet, chat room diye geçiyor. Online görüşmeler, Zoom veya benzeri araçlarda zaten çevrimiçi toplantılar diye kısımlar var. Şimdi o zaman bu kısımda yani partnerler arasındaki işbirliğinde ana kelimelerimiz şunlar. Karışık öğrenci takımları, ülke takımları, karışık ülke takımlarında öğretmen görevleri. Şimdi bunları mesela sırayla gösteriyorum. Karışık ülke takımları var mı? Hemen geldik. Bakın burada Teams'lerimiz var. Projemizde Kimki aracıyla bizler işte takımlar yarattık. Öğrenciler normalde öğretmenler kendi öğrencileri yazdı. Burada da liste şeklinde biz oluşturduk öğrencilerimizi. Şöyle aç, açalım bunu. Daha sonra sonuçta bunlar da kendi takımlar olduğu için e, bu ne demek? Mesela Jelena adlı öğretmenimiz Sırbistan takımı oluyor. Bunlar da ülke takımına giriyor. Orada da mesela şöyle bir faaliyet yaptık. Şöyle hemen göstereyim. Calibration on Task'ta yani işbirlikçi görevde bakın her ülkedeki öğrenciler, Yunan takımındaki öğrenciler afişi yani Stop Fake News, sahte haberleri dur diye altı tane işte ana başlığımız vardı. Haberlere inanma, işte parolunu paylaşma gibi bunları ülke takımları olarak Türk yani kendi dillerine çevirdiler. Böyle dörtlü tek bir afiş ortaya çıkardık işbirlikçi üründe. Sonra devam edelim. Karışık ülke takımlarında öğretmen görevlerimiz var. Bakın bu ne demek?
Mesela Blogger Team'i oluşturduk Teams'lerde. Burada görevli öğretmenlerimiz Meltem ve Jelena. Yani bunlara bir mentor atıyoruz. Yani öğrenciler buradaki blogger görevlerini yaparken bu iki öğretmen bunların takibini yapıyor. Eğer problem yaşıyorsa öğretmenlerle iletişime geçiyor. Bakın burada Facebook linklerini vermişiz. Öğrenciler buradan Facebook linkleriyle öğretmenleriyle iletişime geçiyorlar. Böyle bakın şu an Facebook linkine yönlendirdik. Şimdi devam edelim. Öğretmenler görevler var mı? Bakın şimdi timetables'ıma girdim, yani zaman çizelgeme. Burada bakın öğrenci, öğretmenlerin tanıtımlarını işte Mart'ın yirmi beşine kadar bitim tarihi, supervisor yani Anita adlı kişi, Anita adlı öğretmenimiz burada supervisor'lık yapıyor. Yani bu görev tamamlanmış mı kontrolünü Anita yapacak. Bir sonraki görevi Tatyana, bir sonraki görevi Jelena. Demek ki öğretmenlere faaliyetlerde e, bireysel olarak görevler verilmiş. Mesela burada kim? E, üç nokta altı görevini Meltem'le Jelena biraz önce göstermiştim. Blogger takımı. Bakın böyle öğretmenleri yazdık. Görmüş olduğunuz gibi. Peki devamında ne istiyorlar? Forumu aktif kullandınız mı? Bakın burada forum kısmında podcast takımı, blogger, newspaper, gazete, magazin bunların hepsini oluşturduk. Bunlarda da dedik ki yapacağınız televizyonun, yani bir televizyon aracı yaratacaksınız, bir video. Televizyon sizin için ne ifade ediyor, hangi amaçla kullanıyorsunuz diye bir soru sorduk. Buradaki öğrenciler de burada, yani dilerseniz forumun haricinde, yani e, televizyon takımı haricindeki öğrenciler de cevap vermek istedi. Biz de dedik tabii ki cevap verebilirsiniz. Burada bakın öğrenciler e, ne ile ilgili olduğunu, televizyon ne amaçla kullandığını yazdı. Hatta bir anket sorduk. Dedik ki televizyonu günde kaç saat izliyorsunuz? Bakın bir saat, iki, üç, üçten daha fazla. Bakın böyle bir istatistik ortaya çıkmış. Yani forum aktif bir şekilde kullanıldı. Devam ediyoruz. Şimdi bir ortak ürünümüz var mı? Bizim normalde birden fazla ortak ürünümüz var. Şöyle dört nokta dörtü göstermek istiyorum. Öğrencilerimiz bir metin yazdı. Metin yazılarak bir üsttekine göre şöyle hemen onu da gösterelim. E T V adlı bir kişi var. Bu kişi röportaj yapıyor. YouTuber ve medya dezenformasyonu hakkında bir işte böyle röportaj yapıyor. Onların metnini öğrencilerimiz oluştu. Bakın Kardelen birinci soruyu sormuş. Onun cevabını Sundos vermiş. Bir sonraki soruyu Furkan, onun cevabını Sara adlı öğrencimiz. Bir sonraki soruyu Melek, bir sonraki soruyu Elvan. Böyle diğer öğrencilerimiz de yapmış. Bakın Vlad cevaplamış, Alexandra, Arina, Olga, Rümeysa. Böylece bir ortak ürün ortaya çıkarıldı. Şimdi proje günlüğümüze bakalım. Proje günlüğünde bir şeyler paylaşılmış mı? Proje günlüğü dediğimiz yer arkadaşlar bakın burası. Böyle Daha önce yaptığımız çalışmaları sırasıyla yaptık. Bakın webinarımız var. Webinarın afişi bir öncesinde var. Ortak ürünümüzü burada paylaşmışız. Öğrencilerin yaptıkları gözüküyor. Şöyle biraz daha geriye gidelim. Bakın aktiviteleri paylaşmışım. Öğrencilerin beğenmesi sağlanmış buradan. Burada bakın cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum diye forumda bir paylaşım yapmışız. Böyle öğrencilerimizin gene çalışmaları, logo çalışmasını doldurduğunu gösteren, bakın hem Dragan paylaşmış, mesela Sevda hocamız paylaşmış, Nurdun hocam. Böyle çalışmaları proje günlüğünde paylaştınız mı? Bu önemli. İşbirliği de işine giriyor. Devam. Öğretmen günlüğü. Bakın öğretmen bülteni sağ tarafta. Görevlerinizi yapıyorsunuz diye hatırlı yapıyor musunuz diye hatırlatmalarda öğretmenleriniz bulunuyor. Sadece kurucular değil. Bakın Meltem hocam, Nurdun hocam, Sevda hocam yazmış. Benim öğrencilerim görevi bitirdi. Burayı aktif bir şekilde kullandınız mı? Bakın. Happy Holidays, iyi tatiller, iyi dileklerini paylaşmışlar. Buradaki öğretmen bülteni öğretmenler arasında işbirliği olup olmadığı konusunda denetleyiciye fikir verecektir. Devam ediyoruz. Chatroom'a girelim. Şurada çevrimiçi toplantılar kısmına girdiğimiz takdirde sohbet odasına gir dediğimizde burada bir chat room açılır. Burada öğrencilerle bir sohbet yaptınız mı? Tabii ki bu üç ay saklı kaldığı için arkadaşlar bunların burada sohbet geçmiş indir butonuna basarak indirebilirsiniz. Biz bunları sayfalar kısmında şöyle meeting yazan kısımda topladık. Bakın chat room. Sohbetimizi yaptık. otuz Mayıs'ta iki bin yirmi bir tarihinde böyle bir iki tane de fotoğraf ekledik. Devam edelim. Zoom'da bir webinar yaptınız mı? Bakın biz iki tane webinar yapmıştık. Yine meeting altlı, alt başlığı altında. Birinci webinar, ikinci webinar. Bunlar da denetleyiciye öğretmenler, öğrenciler arasında işbirliği var mı yok mu tamamen bunu göstermek amacıyla yapılıyor. Sonuçta bir webinar nedir? Hem öğretmenler hem de öğrenciler için e, işbirliği var mı? Fikirler tartışılmış mı? Fikirler tartışılarak proje yürütülmüş mü? Bunu gösterir. Şimdi e, son kısımda sizlere nasıl yazılacağını göstermek istiyorum. Partner okullar arasında işbirliği. Başlayalım. Ortaklar ile online görüşmeler proje başlangıcının sonuna kadar proje durumu, çalışmalar, konular ele alınmış, twinspace form alanında proje görüşmeleri yapılmıştır. Yapılan bu tartışmalarda karma takımlar bireysel fikir sunma, faaliyetleri değerlendirme şeklindedir. Anketler vardı biraz önce görmüştünüz. Bireysel fikirlerini sundu öğrenciler. Proje katılımcısı okulların öğrencileri karma takımlar oluşturulmuş. Kim ki takım aracıyla, Web iki aracıyla rastgele proje çalışma ekipleri oluşturulmuştur. Teams'te gösterdik.
üç tane ortak ürünümüz bulunmaktadır. Ayrıca bu ortak ürünlere ilaveten sekiz tane ayrı işbirlikçi ürün vardır. Tüm ürünler ortaya konulurken bir nokta altı Goal sayfasında yer alan, yani hedefler sayfasında yer alan Mentimeter aracılığıyla öğrenciler tarafından seçilen hedefler ile konular belirlenmiştir. Devam edelim. Bu çalışmalar gerçekleştirilirken her bir faaliyet, öğret her bir faaliyet için bir öğretmen supervisor yani kontrol etmesi amaçlanmıştır. İşbirlikçi ürünler ortaya çıkarılırken iki tane öğretmenin mentorluk yapması sağlanmıştır. Yani bakın burada partnerler arasında işbirliği var mı? Çünkü görev dağılımı yapıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Karışık ülke takımlarıyla ortak işbirliği içerisinde bulduğumuz bir metin yazılmıştır. Gösterdim dört nokta dördü. Çalışmalarımız blog sayfamızda ve sosyal medyada aktif bir şekilde paylaşılmıştır. Çevrimiçi sohbetlerde göstermiştim chatroom'u. Projenin akışıyla öğrenci fikirlerine danışılmıştır. Bireysel faaliyetler, karma ülke takımları ve ülke takımlarının yaptığı faaliyetlerde öğrenciler aktif bir şekilde yer almıştır. Öğrencilerin yaptığına dair arkadaşlar fotoğraf eklemelisiniz. Adınız, soyadınız, eğer mesela aynı okulda kişiler yoksa sadece öğrencinin adını soyadını yazdınız. Ahmet nokta K diyelim. Slash attınız. Kendi adını soyadınız. Çağlar Laçin. Okul ismini de yazabilirsiniz dilerseniz. Eğer aynı okuldan kişi yoksa iki kişi gerek de yok. Devam edelim. Bireysel faaliyetler, karma ülke takımları, ülke takımının yaptığı faaliyetler aktif bir şekilde yer aldı öğrenciler. Ortaya çıkan görüntüler sanal sergi haline getirilmiştir. Projeye devam ederken öğretmenler arasında işbirliğini arttırabilmek adına öğretmen günü sık sık kullanılmıştır. Gösterdik. Yapılan faaliyetler proje gününde paylaşılarak öğrencilerin ortaya çıkan ürünlerden mutluluk duyması, sahiplik duygusu hissetmesi sağlanmıştır. Etkinlikler öğrencilerimizin ortak kararı olduğu için bütün etkinliklere ve webinarlara gönüllü ve istekli bir şekilde katılmışlardır. Projemiz Covid on dokuz sebebiyle zorlu bir süreçten geçmesinin aksine yüz yüze eğitime ara verilmesinden dolayı eğitimin online olarak devam etmesinden dolayı dedik arkadaşlar, öğrencilerle hızlı iletişim sağlanması, projede ortaya çıkması beklenen ürünlerin hızlı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlamıştır. Biraz düşük olabilir cümle, sizler değiştirebilirsiniz bu eğer gerçekten bu faaliyetleri yaptıysanız. Proje süresinin iki ay ile sınırlı olmasından dolayı iki adet webinar yapılmıştır. Arkadaşlar bakın burada partner okullar arasında işbirliğini anlattık. Neler yapıldı, nasıl yapıldı? Sizlerin de böyle faaliyetleriniz var ise bu metni uygun bir şekilde değiştirerek yazmanızı tavsiye ediyorum.
Tabii ki burada bilmeniz gereken son bir husus var. Başvuru formunda bakın partner okullar arası işbirliği kısmında TwinSpace'te cevaplarınızı gösteren bağlantılara link verin diyor. Bakın chatroom böyle bir sayfa var. Chatroom'a geldim. Şöyle ekle dedim. İkinci kısma ilerledik. Böyle mesela webinar, birinci webinarımızın resimleri burada. Hemen işbirliği. Devam ediyoruz. Böyle sayfalarınız düzenli olursa zaten hızlı bir şekilde hiç zorlanmadan böyle twinspace sayfalarınızı ekleyebilirsiniz. Bu işlemi de bitirdikten sonra bir sonraki aşama olan teknoloji kullanımı kısmına ilerleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.